Zarar. Peki biz hastaneye gidiyoruz. Biz
Yusra kan verecek değil mi Yusra? Doktor koluna iğne yapacak değil mi?
<laughs> Yapacağım.
Peki korkacak mısın?
Korkmayacağım.
Korkma annem, niye korkuyorsun?
Sen?
Ben de korkmuyorum.
Sen de korkmuyorsun.
Evet. <laughs> Arkadaki ablamız korkuyor mu acaba? Ha, ablamız. Korkuyor musunuz?
Evet.
Korkmuyor musun?
Aferin size.
Sana tutun Sema verecek.
Ne verecek?
Sema verecek.
Ama scooter doktor verdi. Her doktor verir mi? Bilmiyorum yani.
Sıkıcık verecek.
Sana doktora gitmiştin. Doktor sana scooter vermişti değil mi? O doktoru sevmiş miydin?
Sevmiştim.
Oo, yerim seni.
Sema'nın bebeği seviyor musun?
Evet, Sema'nın bebeği oldu.
Ben erkek.
Bebekle tanışmak istiyor musun?
Tanışırım.
Evet, Yusra'nın kuzeni oldu değil mi Yusra?
Gidiyorum.
Dünden beri fotoğraflarına bakıp bakıp duruyor. Sema'nın bebeği.
Böyle bebeği koca bebeği.
Peki bebeğin ismi neymiş biliyor musun?
Hı?
Bebeğin ismini söyleyeyim mi sana?
Ne?
Bebeğin ismini söyleyeyim mi?
Sema o, Sema'nın.
Tamam, Sema'nın bebeği de bebeğin ismini sana söyleyeyim mi? Miray.
Miray.
Miray bebek.
Miray bebek. Gol gidiyoruz.
Hoş geldin hayatımıza de.
Üç tane hayatım.
<laughs> Ya kız bu kadar konuşabiliyor muydu ya? Oh! Yusra, sen büyüdükçe çok afacan bir şeye dönüşüyorsun.
Ne? Merhaba.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Şımarık mısın?
Doktora gidiyoruz.
Evet.
Bebeğe Sema mı?
Sema bebeği de mi var doktorda? Ama o Kırıkkale'deki doktorda. Kırıkkale'deki hastanede.
Evet.
Ve bu orası Ankara Hastanesi.
Ankara Hastane.
Şöyle yapalım bak.
Ne?
Kurban Bayramı olacak önümüzde. O zaman gideriz.
Gidelim.
Bebeğe küçük hediye alalım mı bebeğe? Ne alalım?
Soru sor.
Ne alalım?
Anne, küçük bir elbise alalım mı? Sema o, Sema.
Semen bebe küçük bir elbise mi alalım? Biberon, emzik falan mı alalım?
Evet.
Ne alalım?
Alalım. Şimdi bebek.
Peki emzik alırsak Yusra sen bebeğin emziğini alır mısın?
Alalım.
<laughs>
Mis gibi gibi gibi.
Çok ağlarsa bebeğin beşiğini sallayacak mısın? Ya onu sever misin?
Böyle böyle kırmızı gelir.
O nasıl ağlar?
Anne ben
Bebek nasıl ağlar? Ingok, ingok der.
<laughs> Böyle anne sesim.
Yusra sen ilk doğduğunda çok yaramaz bir kız çocuğuydu biliyor musun? <laughs> Çok yaramaz tatlı bir hemşire dedi ki bize, alın dedi size dedi, çok yaramaz bir kız getiriyorum. Çünkü dedi çok ağlıyor bu dedi. Hiç susmadın. Çok mu acıkmıştın? Ya çok mu karnın çok mu acıkmıştı?
Sadece Sema.
Efendim?
Sema geldi yani.
Sema. <laughs> Babam benzin alacak anneciğim.
Baba ne?
Babam benzin alacak.
Arabayı yıkacağız.
Yıkamayacağız. Baban benzin alacak.
Ne?
Arabamızın içini doldurması gerekiyor benzinle.
Ben onu istemiyorum bence.
Benzin istemiyoruz. <laughs> Peki nasıl gideceğiz?
O böyle kaka yapar bebek. O gördün mü sen annemi?
Dur hemen görüntülü arayalım konuşalım tamam mı?
Tamam.
Hadi bize bebeği göster kız diyelim tamam mı?
Böyle karnımı gel.
Sen kendini gösterme bebeği göster. Çekil çekil diyelim.
Burada gelir bana.
Efendim?
Burada beni emekli yiyecek.
Emzik emecek mi?
Böyle.
Ama sen emzik emmedin. Belki bebekler her bebek emmiyor. Ablan da emmedi. Ben emzirmedim size. Belki o da emmez.
Bebek geri bana.
Hey, arayayım mı görüntülü konuşalım mı? Tamam.
Kaçıralım.
Tamam kısa bir ara verelim o zaman. Tamam mı?
Tamam. Hadi pardon.
Balon varmış cebimde. Dur ablan atsın sana. Dur ablan sana atsın. Aa, yakala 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 yakala. Gel yerlere sakın ağzını alma bak yere sürdün tamam mı? Gel. Gel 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 yanıma gel. Yusra yanıma gel sana bir şey anlatacağım. Yanıma gel sana bir şey anlatacağım. Yanıma gel sana bir şey söyleyeceğim gel. Gel gel. Gel yanıma gel sana bir şey anlatacağım gel. Gel. Şimdi doktor seni muayene edecek ya. Böyle ağzını aa diyecek ya. Korkmayacaksın tamam mı?
Tamam.
Bir de kan alacak kolundan. Ondan da korkmayacaksın tamam mı?
Ben korkmayacağım.
Ağlamak yok söz mü?
Beş.
Bak bu sözünü unutma tamam mı?
Ay!
Bu sözünü unutma tamam mı?
Ay geldi geldi.
<laughs> Yusra. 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 Bu sözünü unutma tamam mı?
Geldi.
Kübra sen ağlayacaksın mı?
Yok.
Sen de söz ver.
Oy oy. Ana. Ama birazcık korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
İğne
Aşkım sen 3 tane iğneyi yedin. Kolunu bitti mi anne dedin. Yani hiç hissetmedim bile. Ya. O yüzden korkmaya gerek yok. Birileri arkada iş çeviriyor. Sıramızı bekliyoruz doktorda, değil mi? Ano. <laughs> Ne olacak? Ben doktor mu verdi? Gel. Şunu da al. Bu da sıran. Sen? Hadi göreceğiz bakalım.
Var.
Para mı alayım?
Alın bunu.
Ha, parayı ver.
Düşürür bu.
Ha. Diğer bir TL de vardı.
Diyor işte alma.
Almadınız mı? Göreceğiz gününü. Ben mahsus videoluyorum şu an. Göreceğiz günlerini. Yusra bekle, sıranı bekle. Yusra sıranı güzelce bekle, gel.
Burayı kırarsın gel.
Geç. Geç buraya, sıranı bekle. Yusra buraya ne vereceksin? Bunlar içine ne koyacağız?
Tutları vardı.
Doktora mı vereceksin? Kan mı dolduracak onu? Kan mı dolduracak? Söz verdin. Sen ver doktora bunlara. Sen ver doktora bunları. Bebekler de ağlıyor anne. Yazık mı bebeklere? Üzüldün mü bebeklere?
Ne?
Üzüldün mü? Ağlamak yok, gel buraya.
Sen gitsen. Sen annem olsun.
Ha, oraya alacaklar. Tamam mı? Hazırsın değil mi? Tamam. Hadi bakalım. Gel buraya gel. Oraya. Kan mı verdin? Tamam. Tamam, bastırdım. Bitti. Bitti. Korkacak bir şey var mıymış? Ama hani ağlamayacağım diye söz vermişti. Tamam. Bitti, bu kadar. Bu kadar.
Aa, ablan da verdi tamam.
Tamam bak.
Ağlamadan veriyorlar.
Bu kadar basit. Bak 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 bak. Ablaya ver. Acıyor muymuş Kübra?
Tamam daha bu kadar.
Acımak yok değil mi? İyi misin?
Geçtim bak bir. Bak bir geçti mi? Aa, hadi gel şunu atalım. Şunu al, yara bandı yapıştıralım. Baban yapıştırsın mı? Baban yapıştırsın mı? Dokunma eline. Dur baban gelince yapıştır. Yapıştıralım koluna.
Bana.
Ben yapıştırayım mı? Aa, çıkarmışsın, öyle olmaz. Çıkarmışsın bak, iş olmuş o yaramaz. Yara bandı hiç işe yarayan bir yara bandı olmaz. Kolunu uzat getir, ben yapıştırayım.
Bana.
Anneciğim getir kolunu.
Bana anladım.
Açtın mı? Ama seninki hep ya, bantlarına hep elini koydun anneciğim, mikrop oldu. <laughs> Yaptın mı? Aa, oldu. Bak. <laughs> Ama sözünün arkasında durmadın. Ağladı. Ağladı.
Anne geçti. Anne geçti.
Başka ne yapacağız?
Evet.
Anne bu benim.
Ve şimdi kan verdik arkadaşlar. Eve doğru gidiyoruz. Ve yemek yiyelim hemen. Yüzler de yine vuruldu. Bakın. Bakın. Korkmanıza hiç gerek yok. Acıyacak bir şey de yok. Sadece bir sinek ısırıyor gibi, öyle gibi.
Benim kepenterim var. Benim var. Anne.
Bakar mısınız? Hiç acımıyor gördünüz. Evet, sizlere kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, sizleri seviyorum.